2026 artık daha konsantre olacağımız, daha odaklı çalışacağımız ve müşteriyi ana merkeze koyacağımız bir yıl olacak. İnşallah hem müşterilerimizin hem çalışanlarımızın mutlu olacağı bir sene olsun diyelim.
Projeleri büyütüp ayağı yere basan ve sektöre her zamanki gibi katkı sağlayan hizmetler olacağına eminim.
İnşallah 2026 yılında biz sektörde sigortacılık penetrasyonunun artırılması ve sigortacılığın daha ileriye gelmesi için sektörün önemli paydaşı olma yolunda ilerliyoruz. Çok başarılı bir yıl bekliyorum. Tüm ekip arkadaşlarıma da güveniyorum. Teşekkür ediyorum.
Özellikle RS Holding ailesi çalışanları ve ailelerinin sağlıklı, huzurlu bir yıl geçirmelerini temenni ediyorum. Umarım her şey çok güzel olur. Savaşların olmadığı, kadınların öldürülmediği, çocukların taciz edilmediği bir 2026 geçer.
2025 yılında zirveyi zorladık. 2026 yılında zirvenin tek hakim olacağız. Karşı.
2026 periyodik bakım teklifinizi nereden alırsınız sorusunun cevabı tabii ki çok net Garantili Otoservis olacak.
Yeni yapacağımız mobil uygulamamızla ve bireyseldeki kurumsaldaki büyümemizi de arttırarak çok daha fazla fatura kesmeyi ümit ediyoruz.
2026 sadece baktığımız değil, gördüğümüz bir yıl oldu.
Teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
2026'nın hem ülkemize hem dünyamıza sağlık, barış ve huzur getirmesini diliyorum.
Herkese öncelikle sağlık, mutluluk diliyorum. Bütün RS çalışanlarına, RS Holding çalışanlarına. Ekip olarak 2026'da da en iyisini yapmaya çalışacağız insan kaynak olarak. Tüm ekibimle herkesin yanındayız.
2026 bizim için çok iyi geçsin istiyorum. Bütün temennim İhale Portal ve ekibim adına çok iyi bir yıl geçirelim ve birincilikler, başarılar bizim olsun istiyorum. 2026'dan temennim iş konusunda bu şekilde.
2025'te büyüdük, 2026'da çok daha büyüyeceğiz. Hepimiz için güzel bir sene diliyorum.
2026 yılı bizim için çok özel bir yıl. Çünkü Turasist'in kuruluşunun 30. yılı. Ben de Turasist'in bu 30 yıllık yolculuğunun 23 yılında Turasist olmaktan dolayı ayrıca gurur duyuyorum.
Güvenin, huzurun ve konforun merkezinde hayatımızın olacağı yeni bir yıl temenni ediyorum herkese. Teşekkür ederim.
Yılınız kutlu olsun.